Takmamız için zaman tanımazlar.
Tamam, doğru. İyi noktaya değindin. Çok mantıklı. Gerçekmiş gibi davranalım. Gerçek olmasını ister.
Evet, gerçekçi olsun.
Anlıyor musun? Evet. Tamam. <clears throat> Hadi bakalım. Kımıldama! Nasıl? Kımıldama diyoruz.
Kımıldama.
Kımıldama. Kımıldama.
Kımıldama.
Tamam. Biliyor musun? Üst dudağını kaldırma. Ben kaldıracağım ki sözler sert çıksın. Anlıyor musun? Kımıldama. Kımıldama.
Ateş et hadi.
Ateş et.
Ateş et.
Ateş et. Tamam, her şeyi telaffuz ediyorsun, anladım. Hazır mısın? Başlayalım. Kımıldama! Atlanta polisi! Yere at! Eller başının üstüne! Parmaklarını birbirine geçir! Birbirine geçir dedim!
Ateş et dostum.
Ha, tamam, pekala, hazır mısın? Başlıyorum o zaman. Lanet olsun. Kıstırdım. Avucumun içini kıstırdım. Sanırım silah tam kalibre edilmemiş. Ateş ettiğim yer sanki biraz...
Evet, birkaç santimetre kaymış.
Ne? Sağlak mısın, solak mı? İki elini de kullanıyorsun. Bu yüzden pompalı seviyorum ben. Ben pompalı uzmanıyım çünkü iki elimi de kullanmam lazım.
Şu 12'liyi versene dostum.
Vücudumun üst kısmını bu şekilde daha verimli kullanıyorum.
Dikkat et, bu magnum kurşunuyla dolu.
Bence pompalı kullanmalıyım. O zaman daha iyi ateş edebilirim. Oo evet. <laughs> İşte anlaşmaya başladık. Sokak temizleyicisi. Feluya gibi.
Feluce gibi.
<laughs> Adamım. <laughs> İlk gün filminden Denzel oynuyor. İstersen biraz geri çekil. Biraz geri tepme yapar bu. Tamam mı? Kımıldama! Seni delik deşik etmeden önce dursan iyi edersin. Oyun mu sanıyorsun bunu? Ta o zaman lanet olsun.
Sanki biraz geri tepti.
Karnım popoma kaçtı.
Artık sokaklara çıkmaya hazırsın.
Bu silah yasaklanmalı.
Her şey için teşekkür ederim.
Ne demek dostum? <laughs> Nasıl geçti?
İyiydi. Çok iyi geçti. Biraz hamlamışım, hepsi bu.
Hmm.
Ben daha çok askeri silahlara alışkınım da. Roket atar ya da lav silahı gibi.
Bize öyle egzotik şeyler gelmiyor ama geçen gün birkaç Zastava vardı elimde. Hı hı.
Gidelim.
Bir dakika, Zastava mı?
Hı hı.
92 mi 93 mü?
M92 vardı.
Dalga mı geçiyorsun? Ben de tam sana kara oku soracaktım.
Hayır.
Onu söyleyeceksin sandım.
Hayır dostum, hayır.